Bir kıvırcıklı deri olarak düşün. Yani alt tarafı epidermis, üst tarafı korumalıyla birlikte edebilirsiniz. Daha önceki videolarımda anlattık saçların da kullanabileceği bir üründür. Ten ürününü e, kullanabilirsiniz. Bunu size size e, fiyat listelerine dair her şeyi anlatacağım. sekiz tane yağ. Serkan Karya ile Değişime Davet kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere asi, kabarık ve kontrolü zor saçlar için nasıl müdahale edeceğinizden bahsetmek istiyorum. Ve kontrolü zor olan saçları yatıştırma videoma geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıda bulunan logoya tıklayarak abone olabilir, yorum yapabilir ve kanalımı beğenebilirsiniz. Asi, kabarık ve kontrolü zor olan saçlarda maalesef ki hepimizin yaşadığı sıkıntılar mevcuttur. Bunlar da saçlarımızla ilgili kontrolü zor olması sebebiyle her zaman şekillendirmelerde büyük problemler yaşatır bize. Örneğin saçlarınızda yoğun bir kıvırcıklık hakimdir. Bu kıvırcıklık sayesinde e, maalesef ki evet çok güzel gözükebilir ama elektriklenme, tülermeden dolayı da maalesef kabarmalar meydana gelebilir. Bu kabarmalar da kontrolsüz olduğu için de gereğinden fazla e, hoş görünmeme durumları yapabilir. E, bunlarla ilgili olarak e, benim size aslında konunun özü dediğimiz en başlarını anlatmak istiyorum. Örneğin şimdi kıvırcık saçlarla düz saçlar arasında nasıl bir fark var? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Örneğin e, bu elimi e, bir saç e, saçlı deri olarak düşün. Yani alt tarafı epidermis, üst tarafı ise dermis olarak düşünün. Yani saçın çıktığı alan, e, köklerin bulunduğu alan olarak bunu e, anlayabiliriz. Örneğin saç telimizde biz de eğer dümdüz olarak çıkarsa burada saçlarımızda bir düzelme, yani düz saç olarak çıkar. Eğer saçlarımız düz değil de yatay olarak çıkarsa yatay çıktığında dalgalanmalar meydana geliyor. Böylelikle dalgalı bir saç, yani kıvırcık bir saç oluyor. Bu köklerimizin yataylığıyla alakalıdır. Köklerimiz ne kadar yatay bir şekilde saçlardan çıkış sağlarsa eğer o kadar saçlarımızda kıvırcıklık meydana gelir. Örneğin zenci kıvırcığı dediğimiz kökleri tamamen yatıktır. O sebepten dolayı da e, deriden çıktığı zamanlarda kıvırcıklığı çok daha yoğun hale gelebilir. Şimdi kıvırcık saçlarının şöyle bir problemi var. Kuruma ile ilgili problemleri vardır. Çünkü çıktıktan sonra saçın e, yağ tabakası ve ter bezleri yeteri miktarda saça yumuşaklık, yani elastikiyetle yağlayamayabilir. O yüzden de kıvırcık saçların e, problemleri dipleriyle ilgili değil ama uç kısımlarına doğru o yağ e, uçlara ulaşamadığı için maalesef ki kuruma problemlerimiz çok fazla oluyor. Kurumayla birlikte elektriklenme problemlerimiz de meydana geliyor. Ve bu elektriklenme problemlerimiz maalesef ki bize kabarma ve kontrolü zor olan saçlar olarak geri getiriyor. Peki bunlar için ne yapmamız gerekiyor? Benim size tavsiyem e, mümkün olduğunca e, saçlarınızı yoğun nemlendirme, diplerindeki yağı uçlara taşıyabilme gibi ürünler kullanmanızı öneririm. E, aksi takdirde daha önceki videolarımda anlattığım gibi e, yıkama ile ilgili e, sorunları çözebilirsiniz. Her gün yıkıyorsanız e, bir şampuan, iki günde bir yıkıyorsanız iki şampuan yapmanızı öneririm. Eğer saçlarınızla ilgili olarak kontrolü zor olduğunu düşünüyorsanız ve bununla ilgili e, bütün yıkama alışkanlıklarınızı değiştirdiğinize inanıyorsanız evinizde kullanmanız gereken ürünler vardır. Benim size tavsiyem e, Moremo'nun Repair şampuanını öneririm. Neden Repair? Sadece yıpranmış, hasar görmüş saçlar için değil, e, kuru, e, kuruluktan dolayı oluşabilecek uçlarda çatallaşma, kırılma gibi problemleri de anında yatıştırma ve yapılandırma sağlıyor. O yüzden de ben size e, Moremo'nun e, Repair şampuanını öneririm. Bununla yıkarsanız saçlarınızda e, çok daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Daha önceki videolarımda anlatmıştım saç yıkama ile ilgili. Onları izleyerek e, nasıl saç yıkama olduğunu görebilirsiniz. Şimdi saçlarımızın diplerindeki o fazla yağ ile ilgili ya da kontrolsüzlükle ilgili şampuanımızı yaptık. Benim saçlarımla ilgili olarak maalesef ki kuruma problemlerim var ama vaktim de yok. O zaman ne yapmam gerekiyor? Benim size e, önerim Moremo'nun Water Treatment Miracle on dediğimiz ürününü kullanabilirsiniz. Ne yapar? Bu nemlendirici serum saçlarınızı anında kuru olan bölgelerini nem yüklemesi yaparak pul tabakalarınızı yeniden yapılandırmaya sağlıyor. Bu yapılandırma aslında pul tabakalarının alt kısmında yerleşerek saçlarınızı yüzde doksan oranında hasar görmüş, yani kurumuş olan bütün pul tabakasını onarma özelliğini sağlıyor. Bu da bizler için işimizi kolaylaştırıyor.
Peki nasıl yapılıyor? Yapılışı aslında çok basit. O yüzden on dememizin nedeni on saniye sürmesidir. Örneğin saçlarımız şu uzunluktaysa ya da daha da kısa olabilir, kıvırcık da olabilir ya da perma işlemleri yaptırmış olabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Sizin doğal kıvırcığınız olmasa bile yapay kıvırcık saçların da kullanabileceği bir üründür bu. Ne yapar? Ee, saçlarınızda e, yıkadınız, fazla suyunu aldınız. İlla havluyla almanıza gerek yok. Saçlarınıza sıktınız. Zaten e, sıvı şeklindedir içi. E, bu sıvıyı suyla, yani saçlarınızla temas ettiğinde siz saçlarınızı ovalamaya başladığınızda kremsi bir dokuya dönüşecektir. Bu kremsi doku on saniye boyunca saçlarınızda masaj yaparak e, saçlarınızı iyice yedirmeye çalışın ve ondan sonra durulayın. Bunu on saniye yapmanız yeterlidir. Diyeceksiniz ki yirmi saniye yapsak ne olur? Hiçbir şey olmaz. Eğer saçlarınızda hem kıvırcık hem ikinci işlem dediğimiz boya, balyaj gibi işlemler varsa yirmi saniyeye kadar bekletebilirsiniz. Hiç problem olmaz. Ee, benim size önerim e, minimum on saniyede kendi görevini tamamlıyor. E, fazla durduğunda zararlı değildir. Saçlarınızı tamamen durulayabilirsiniz. Bu da işlerinizi kolaylaştırabilir. E, genelde kıvırcık saçları ya da kontrolü zor olan saçlarda önerdiğimiz bu ürünler. Sadece bunları kıvırcık saçları için olarak düşünmeyin. Bütün saç tipleri için, işlem görmüş ve neme ihtiyacı olmuş bütün saçlar için de e, Miracle Ten ürününü e, kullanabilirsiniz. Bunu size tavsiye ederim. Nemlendirici serum olarak geçer. E, aşağıda da linkini size vereceğim. Saçlarımızı duruladık. Daha sonrasında e, artık duştan çıktık. Havluyla iyice nemini aldık. Genelde kıvırcık saçlı bayanlar çok fazla kurutmayı sevmezler. E, o yüzden de e, saçlarıyla ilgili olarak şekillendirici ürün kullanmayı tercih ederler. Benim yine size tavsiyem Moremo'nun e, Vipet e, köpüğünü önermek olur. E, Moremo'nun köpüğü bize şunu sağlar. E, saçların uç kısımlarında kurumaları nemlendirir. Hem bakımınızı yapar hem de saçlarınızı nemlendirme özelliği sayesinde saçlarınızı şekillendirme yapar. O yüzden de mümkün olduğunca mutlaka çalkalayın ve daha sonrasında fırçanızın üzerine dökerek e, ürünü saçlarınızı tarayın ve bu kadar. İşleminiz çok basit. E, hiç işinizi zorlaştıracak bir tarafları yok. Benim size tavsiyem Kullanmış olduğunuz bu ürünler, e, kesinlikle sülfat, paraben, silikon, katran boyası gibi hiçbir katkı maddesi yoktur. yüzde doksan altıya kadar doğal ürünlerdir. E, aşağıda linkte ben size, e, fiyat listelerine dair her şeyi anlatacağım. Burada, e, işlemimiz bitti ve artık saçlarımızda tamamen, e, nemlendirmenin final hali dediğimiz, e, esans yağdan kullanmanızı öneririm. Bu size ne yapar? E, burada size saçlarınız için, e, tek pompa, iki pompa saçlarınızın yoğunluğuna göre kesinlikle ağırlık yapmaz. E, zaten içerisinde hiçbir katkı maddesi olmadığı için, sentetik dahil hiçbir katkı maddesi olmadığı için saçlarınıza bir ağırlık ya da bir yapışma söz konusu yapmaz. E, o yüzden de saçlarınıza çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Benim size önerim, e, en sonda kullanıp, kullandığınızda saçlarınızda kalan bir üründür. Durulanmaz, aynı köpükte olduğu gibi. Köpüğü kullanırsınız, üzerine bunu kullanırsınız. Köpüğü kullanmazsınız, sadece bunu kullanırsınız. Sadece bayanlar için değil, erkekler için de sakallarına kullanabilir, cildini nemlendirebilir. Sakalına, cildine ya da güneşten, e, cildimizi, e, koruma özelliği verir. Bir filtre oluşturarak hem saçlarımızı koruma altına alır, ekstra parlaklık, canlılık kazandırır. Aynı zamanda cildimizi de koruma altına alır. O yüzden de ben size, e, Moremo'nun yağını öneririm. İçerisinde sekiz tane yağ var. Zeytinyağı, badem yağı, argan yağı, Brezilya fındığı, Avustralya fındığı yağı gibi, e, sekiz tane yağlarımız mevcuttur. Bunun da linkini size vereceğim. E, benim tavsiyem, e, saçlarınızla ilgili olarak, e, bu ürünleri kullandığınızda saçlarınızda yoğun derecede nem, asi kabaran saçlarınızı kontrol altına almanızı olanak tanıyacaktır. İlla ben size dört ürün gösterdim diye dört ürünü almak zorunda değilsiniz. iki ürün almanız sizin için muazzam olabilir. Tabii ki dört üründe daha iyi sonuçlar elde edersiniz ama bütçenizi de düşünmeniz gerekiyor. O yüzden de, e, bazı kofre dediğimiz paketlerimiz var. E, İnternet sitesinde göreceksiniz. Bunlar sayesinde de, e, tek fiyat olarak alabilirsiniz. E, bu kampanyayı kaçırmayın derim. Asi, kabarık ve kontrolü zor olan saçlar için aşağıda bulunan yorum kısmına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Eğer bu video beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenmediğim butonuna basabilirsiniz. Eleştirilerinizi, mutluluklarınızı mutlaka benimle paylaşın. Bu videoların devamı için izlemeye devam edin. Teşekkürler.